Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Merhabalar arkadaşlar. Hayırlı günler, sağlık, sıhhat ve afiyet dolu günler dileyerek Hadis 2 dersimizin 12. haftalık okumasını yapmak üzere bugün yine beraberiz. Evet, geçen hafta Kitabul Vesaya'dan başlamıştık. Bugün yine Kitabul Vesaya'dan aldığımız rivayetleri devam ediyoruz. 86. Rivayete gelmişiz. 86 numaralı rivayete. Rivayetimiz şöyle. Sa'd ibn Ebi Vakkas radıyallahu anhu kâle câ'en nebiyyü ya'uduni ve ene bi Mekke'te kâle yerhamullah İbn Afra'e kultu ya Resulallah usi bimali kullihi kâle la kultu feşşatra kâle la kultu es-sülüse kâle fe's-sülüse ve's-sülüsü kesirun inneke en ted'a veretheteke evniyâe hayrun min en teda'ahum aleten yetekeffefûnen nâse fi eydihim ve lem yekun lehu yevme izin illa ibnetun. Rivayetimiz Sa'd ibn Ebi Vakkas radıyallahu anh gale. Sahabilerden Sa'd bin Ebi Vakkas radıyallahu anh'dan gelen bir haber, bir olay. Gale anlatıyor, diyor ki Sa'd, Ca'en nebiyyü, Hazreti Peygamber bana geldi. Ya'uduni. Rivayetten anlıyoruz ki Sa'd bin Ebi Vakkas hastalanmış. Hazreti Peygamber sahabisi olan Sa'd'ı ziyarete geliyor. Buradaki ade ya'udu de hani iade-i ziyaret diyoruz ya, o anlamdaki ade kökünden gelen bir kelime. Ya'uduni yani hasta ziyaretinde bulunmak için bana geldi. Ve ene bi Mekke'de, ben Mekke'deyken, ben Mekke'de hastalandım diyor Sa'd bin Ebi Vakkas. Hazreti Peygamber de beni hasta ziyaret amacıyla yanıma geldi, ziyaretime geldi. Geldiği zaman Peygamberimiz gale demiş ki yerhamullah, Allah'ın rahmeti seninle olsun, İnşallah iyileşirsin tarzında bir ifade. Tabi biz Türkçe çevirdiğimiz zaman yerhamullah, Allah rahmet eylesin deriz de bizde Allah rahmet eylesin ifadesi genelde, daha doğrusu genelde değil de hemen hemen hep böyle cenazelerde, vefat, ölüm olaylarında olur. İşte birisinin bir yakını öldüğü zaman Allah rahmet eylesin, Allah rahmetiyle muamele eylesin deriz. Fakat sanki Ölülerin rahmete ya da rahmetle muameleye ihtiyacı varmış da dirilerin yokmuş gibi bir hava estirilir. Halbuki rivayette görüyoruz ki yani Allah diyor sana rahmetiyle muamele etsin. Yani Allah sana iyilik versin. İnşallah iyileşirsin tarzında bir ifade. Yerhamullah İbn Afra'e. Sa'd bin Ebi Vakkas'ın İbn Afra diye bir de ismi varmış, mahlası, künyesi diyebiliriz. Allah diyor sana rahmetiyle muamele etsin. Gultü, ben de dedim ki diyor Sa'd, ya Resulallahi usi bimali, malımı vasiyet etmek istiyorum. Küllihi, bütün malımı. Burada külle kelimesi kendisinden önceki kelimenin harekesini alır. Mesela bimali olduğu için bir harfi ceri mal kelimesinin esreli olduğunu gösteriyor. Esreli olduğu için de kül kelimesi esreli hareketleniyor. Eğer malehu olsaydı küllehu olurdu. Maluhu olsaydı küllühü olurdu. Usi bimali küllihi. Ben diyor malımın hepsini vasiyet etmek istiyorum. Yani artık hasta belki de ağırlaşmıştır. İyileşip iyileşmeyeceğini bilemez. O açıdan ben diyor malımın hepsini vasiyet etmek istiyorum diyor Peygamberimize. Gale, Hazreti Peygamber diyor ki la. Hayır diyor. Yani hayır derken malının hepsini vasiyet edemezsin. Gultü, ben de o zaman dedim ki diyor Sa'd, feşşatra, o zaman yarısını vasiyet edeyim. Gale, Peygamberimiz la, hayır yarısı da olmaz, o da çok. Deyince gultü, ben dedim ki diyor Sa'd, es-sülüse, üçte birini vasiyet edeyim. Gale, Peygamberimiz fessülüse, hani biz deriz ya üçte bir ve sülüsü kesir, üçte bir de çok. Yani sen üçte bir vasiyet edeyim diyorsun ama aslında üçte bir de çok. İnneke, şüphesiz ki sen en teda'a ve da'a yeda'u, bırakman, geride bırakman, yani öldükten sonra geride bıraktıklarını kastediyor. İnneke sen en teda'a bırakman vereseteke, miraskarlarını. Sa'd ölünce geriye kalanlar onun miraskarları oluyor. Ona verese kelimesi ifade ediliyor Arapçada. Miraskarlarını bırakman, evniyâe, zengin bırakman. Hayrun daha hayırlıdır. Min en teda'ahum, onları bırakmandan, aleten, muhtaç fakir bırakmandan. Tabi burada zengin derken yani çok malı mülkü olan anlamında değil. Yani kendi ihtiyacını kendi yağıyla kavrulacak deriz ya, o derecede. Yani kendi yağıyla kavrulacak, kendi ihtiyacını karşılayacak bir mal mülkle bırakman hayrun daha hayırlıdır. Min en teda'ahum aleten, ale fakir muhtaç, onları fakir muhtaç bırakmandan daha da hayırlıdır, daha da iyidir. Peki fakir muhtaç bırakınca ne olur? Yetekeffefûne ennâse fi eydihim. Yani insanlara el açar vaziyette. Yetekeffefûne ennâse fi eydihim. Kalıp gibi düşünün bunu. Yani insanlara el açar vaziyette fakir, muhtaç, insanların yardımına ihtiyaç duyar bir halde bırakmaktansa onları kendi yağlarıyla kavrulacak derecede, kendi ihtiyaçlarını karşılayacak derecede bir malla bırakman daha da iyidir. Devamında <clears throat> Ravi diyor ki velem yekün lehu yevme izin. O gün yoktu Sa'd'ın illa ibnetün, sadece bir kız çocuğu vardı. Yani Sa'd diyor bir kız çocuğu varken bu vaziyette bir vasiyette bulundu. Şimdi burada malın vasiyetiyle ilgili olarak Hazreti Peygamber'in tebyin görevine bir atıfta bulunuyor. Mutlak ifadeleri mukayyet hale getirme anlamında. Şöyle özetleyelim meseleyi. Hani miras taksimi yapılırken ayette de geçiyor ya, Nisa 11'de olması lazım. Siz yine bakarsınız oraya. Ne diyor ayette? İşte birisi öldüğü zaman vasiyeti ve borçları ödendikten sonra miras taksimine geçilir. Yani birisi öldü, baba öldü, geriye çocuklarını bıraktı. Çocuklar bu miras taksimini yapmadan önce öncelikle yapması gereken ne? Babaların borcu var mı? Onu ödemeleri gerekir. Babaların vasiyeti var mı? Onu yerine getirmeleri gerekir. Borç bellidir. Yani diyelim ki 3000, 5000, 10.000 neyse babaların borcu vardır. Babalarının bırakmış olduğu mirastan öncelikle o borcu öderler. 5000 lira, 10.000 lira ödediler. Geriye babalarının vasiyeti kaldı mı? Vasiyeti kaldıysa yani onun ne kadar vasiyet ettiği önemli değil. Çünkü ayetteki ifade mutlak olarak gelmiştir. Hazreti Peygamber de mutlak gelen bu ifadeyi mukayyet hale getiriyor. Mukayyet ne demek? Yani ayette ne diyordu? Vasiyetten sonra miras taksimine geçin. Peki bu vasiyetin ölçüsü nedir? Bu vasiyetin ölçüsü de Hazreti Peygamber'in belirlediği 3'te 1'dir. Nisa 11. ayete ve ilgili ayetin tefsirine bakarsanız meseleyi orada daha net olarak görme imkanınız da vardır. Evet. Geldik 87. rivayetimize. İçtenibu es-seb'al mubikati. Kalu ya Resulallahi ve ma hunne? Kale eşşirku billahi ve sihru ve katlun nefsilleti harramallahu illa bil hakkı ve eklu riba ve eklu malil yetimi ve tevella yevmez zahfi ve kazful muhsanatil mu'minatil gafilati.
Evet, bu rivayette Hazreti Peygamber buyuruyor ki İçtenibu, Türkçemize de kullanılır. İçtinab etmek, sakınmak anlamında. İçtenibu, sakınınız, aman ha, kendinizi koruyunuz. Es-seb'al mubigat. Mubigat lügatta helak edici, yok edici anlamında gelen bir ifadedir. Arap dilinde. İçtenibu es-seb'a el mubigati, helak edici yedi şeyden sakınınız. Aman ha, kendinizi helak eden, sizi yok eden, yani ahiretinizi berbat edecek, yok edecek, helak edecek, sizi ahirette ziyana sokacak olan yedi şeyden kendinizi koruyunuz, sakınınız. Galu, dediler ki ya Resulallah, ey Allah'ın Resulü, ve ma hunne, o ahiretimizi helak edecek, mahvedecek, yok edecek yedi şey de nedir ki? Evet, biz de Allah razı olsun sahabiler vesilesiyle bu helak edici yedi şeyin ne olduğunu öğrenmiş oluyoruz. Evet, neymiş bu helak edici yedi şeyler Hazreti Peygamber'in dilinden öğrenelim. Eşşirkü billahi, Allah'a ortak koşmak. Demek ki ahirette öbür tarafa gidildiğinde insanı helak edecek, yok edecek, ahiretini berbat edecek, mahvedecek yedi şeyden birisi Allah'a ortak koşmaktır, şirk koşmaktır. Zaten şirk koşmanın sonunun nasıl olduğunu görüyoruz, biliyoruz. Ve sihru, sihir yapmak, büyü yapmak. İkinci helak edici buymuş. Ve katlün nefsi, bir cana kıymak. Katlün nefsi, canı öldürmek, cana kıymak. Elleti harramallahu, Allah'ın kıyılmasını, öldürülmesini yasakladığı bir cana kıymak. İlla bil hakkı, ancak yani gerçekleşmesi, yapılması meşru olan yerde cana kıyılır. O da nedir? Örneğin kısas, yani birisi birisini öldürdüğünde kısas edilir. Bir de zina edildiğinde recm edilir. Bunların dışında bir cana kıymak doğru değildir. Dolayısıyla yapılması, uygulanması gereken yerler dışında Allah'ın haram ettiği bir cana kıymak da öbür tarafta helak edici sebeplerden birisiymiş. Başka ve eklu riba, faiz yemek. Ve eklu malil yetimi, yetim malı yemek. Ahiretimizi berbat edenlerden. Ve tevella, kaçmak, yevme zahfi, savaş meydanından kaçmak. Ve gazful muhsanatil mu'minatil gafilat, gazf, iftira atmak.
Namuslu kadınlara. Ve kazful muhsanatil mu'minati, mümin, namuslu, el gafilati, zinayı aklından bile geçirmeyen namuslu kadınlara iftira atmak. Normalde iftira atmak hep kötüdür ama özellikle de zinayı hiçbir şekilde, yani aklının kıyısından şöyle ya da böyle hiçbir şekilde zina aklının kıyısından ucundan bile geçmeyen namuslu kadınlara karşı iftira atmak. İşte bu yedi mesele, yedi husus insanların ahiretini mahveden hususlardan birisi imiş. Bu mubikat kelimesinin köküyle ilgili olarak Şura suresinin 34. ayetinde evbeka diye bir kelime geçmektedir. Bu kelimenin kökü için Şura suresinin 34. ayetine bakabilirsiniz. Yine burada söylemesi gerekenlerden birisi şerhlere baktığımız zaman burada şimdi 7 şeyden sakınınız diyor. 7 kelimesi 7, 70, 700 bu tip kelimeler kesretten kinaye dediğimiz çokluk ifade edendir. Yani bu 7 değil de yani insanın ahiretini mahvedecek, yok edecek, helak edecek pek çok şey vardır ki onlardan 7 tanesi şudur anlamında kullanılır. Dolayısıyla bunun sayının 7 olması daha fazla olmayacağı anlamına gelmez. Demek ki oradaki ortam bu 7 tane özelliği söylemeye gerektiriyordu. Hazreti Peygamber de bu 7 vasfı orada söylemiştir. Evet, bilhak kelimesiyle ilgili olarak da el-hak ancak meşru bir sebeple öldürülebilir diye ifade etmiştik. Evet, geliyoruz 88. rivayetimize. 88. rivayet <clears throat> Enes'ün radıyallahu anhu gâle gadime Resulullahi el Medinete leyse lehu khadimun fe ahaze Ebu Talhate biyedi fentalaka bi ila Resulillahi fekale ya Resulallah, ya Resulallahi, harekeyi unutmuyoruz. İnne Enesen gulamun keyyisun fel yahdumke. Gale fehademtuhu aşre sinine fisseferi vel hadari ma kâle li li şeyin sana'tuhu lime sana'te hâzâ hâkezâ ve lâ li şeyin lem esna'hu lime lem tesna' hâzâ hâkezâ. Bu da Enes'ten gelen bir rivayet. Burada biz Enes'in Hazreti Peygamber'in yanına çocukken verildiğini biliyoruz ve Hazreti Peygamber vefat edene kadar Peygamberimizin hizmetinde bulunduğu. Bu rivayet o meseleyi, o olayı anlatıyor bize. Olayı anlatan da Enes bin Malik. Enes'ün radıyallahu anhu gâle. Enes, Hazreti Enes diyor ki, anlatıyor ki gâle.
Gadime Resulullahi el Medinete. Resulullah diyor Medine'ye geldi. Yani hicretten sonra Medine'ye geldi. Leyse lehu hadimun. Leyse yoktu. Lehu Hazreti Peygamber'i kastediyor. Peygamberimiz için hadimun bir yardımcı. Yani yanında bulunacak, ona yardımına koşacak. Hani bugün diyorlar ya asistanım. Yani bir anlamda Hazreti Enes'i Peygamberimizin asistanı olarak da düşünebiliriz. Geliyor ve leyse lehu hadimun, yani Peygamberimizin yardımının ihtiyacını tabiri caizse getir götür işlerini yapacak, onun hizmetinde bulunacak bir yardımcısı yoktu. Neticede Peygamberimiz bir devlet başkanı, Peygamberimiz bir komutan, Peygamberimiz vali, Peygamberimiz belediye başkanı, Peygamberimiz mahallenin muhtarı, Peygamberimiz caminin imamı. Yani aklınıza ne gelirse gelsin bütün vasıflar ilk başta Peygamberimiz üzerindeydi. Dolayısıyla bu kadar çok yönlü olan karizmatik bir liderin de illaki yanında bulunması gereken bir yardımcı gereklidir. Evet, Medine'ye geldi diyor. Onun hizmetinde, yardımında bulunacak, ona yardımcı olacak bir arkadaşı yoktu. Fe'ehaze Ebu Talha'ta. Bu Ebu Talha Enes'in üvey babasıymış. Fe'ehaze Ebu Talha'da biyedi. Diyor ki Ebu Talha, yani üvey babam Ebu Talha benim elimi tuttu. <clears throat> Fentalaga bi, beni götürdü. İlâ Resulillahi. Peygamberimizin yanına beni götürdü. Fekale dedi ki Ebu Talha, Enes'in üvey babası Peygamberimize diyor ki fekale Ya Resulallahi, Allah'ın Resulü, inne Enesen, şu gördüğün Enes, ulamun çocuktur, gençtir. Keyyisün, akıllı bir çocuktur. Hani Çorumluların ifadesiyle gobel derler ya, inne Enesen ulamun keyyisün, Çorumluların ifadesiyle Enes akıllı bir gobeldir. Bizim Terme'nin ifadesiyle Enes akıllı bir döldür. Karadeniz'in, Trabzon'un ifadesiyle Enes akıllı bir uşaktır. Ege'ye gidersin, ne dersin? Akıllı bir Efe dersin. Azerbaycan'a gidersin, akıllı bir bala dersin. Evet. Enes diyor akıllı bir çocuktur. Fel yahdumke, senin hizmetinde bulunsun. Yani senin yanında bulunsun, senin yardımcın olsun. Çünkü sen meşgul bir adamsın. Deyince gale, Enes de diyor ki fekademtuhu, ben de peygamberin hizmetinde bulundum. Aşra sinine, 10 sene. Evet, artık Enes'in üvey babası Ebu Talha peygamberimize Enes'i bu şekilde övdükten sonra, Enes'i de peygamberimizin hizmetine verdikten sonra Enes daha sonra diyor ki ben diyor fehademtuhu, peygamberin hizmetinde bulundum. Aşrı sinine 10 sene. Fis seferi vel hadari. Gerek seferde, yolculukta, savaşta, şurada, burada, vel hadari gerekse mukim olarak ikamet halindeyken. Ma gale demedi li bana li şeyin bir şeyden dolayı, nekre kelime sonra gelen cümle sıfat cümlesidir. Nasıl bir şeyden dolayı bana demedi diyor Enes. Sana'tuhu yani yaptığım bir şeyden dolayı, yaptığım bir şeyden, yaptığım bir hareketten, yaptığım bir davranıştan dolayı Peygamberimiz bana demedi. Lime niçin sana'te yaptın haza bunu hakeza böyle. Yani yaptığım demek ki yanlış yapmış, hatalı yapmış, eksik yapmış. Yapmış olduğum hatalı, eksik, yanlış şeylerden dolayı Peygamberimiz bana asla lime sana'te haza hakeza niçin bunu böyle yaptın demedi. Yine devam ediyor Enes. Ve la li şeyin bir şeyden dolayı da demedi. Lem esna'hu yapmadığım bir şeyden dolayı. Lime niçin lem tesna yapmadın haza bunu hakeza böylece demedi diyor. Evet, bu rivayette de görüldüğü üzere Enes bin Malik'in Peygamberimiz Medine'ye geldiği zaman babası, üvey babası, Enes'in üvey babası Ebu Talha tarafından Peygamberimizin hizmetine nasıl verildiği, yani yıllarca vefatına kadar Hazreti Peygamber'in yanında, hizmetinde, kıyısında, köşesinde, yanında bulunan Enes'in nasıl Peygamberimizin yanına, onun hizmetine verildiğini gösteren bir rivayet. Ben de diyor, buradan öğreniyoruz zaten, Peygamberimizin yanında diyor 10 sene. Hani hicret 622'de oluyor. 622'de Peygamberimizin yanına veriliyor. 632'de Peygamberimiz vefat ediyor. Rabbine kavuşuyor. Dolayısıyla 22, 32, 10 sene oluyor. Ben diyor 10 sene Peygamberimizin yanında gerek seferde olsun gerek hazarda olsun. Yani gerek mukimken olsun gerekse savaşta yolculukta olsun ben onun yanında bulundum diyor. Fakat bana hiçbir zaman Peygamberimiz burada bir aslında bize de bir mesaj var. Hazreti Peygamber sadece Enes değil de özelde Enes ama genelde de hepimize bir mesaj var. Yani yaptığım derken de demek ki uyarılmayı ya da niçin yaptın denilmeyi gerektiren bir husus var ki buradan anlıyoruz. Yani hatalı, eksik, yanlış bir şey yapmış. Yani yapmış olduğum hatalı, eksik, yanlış bir şeyden dolayı Peygamberimiz bana asla niçin bunu böyle yaptın demedi. Yine yani Yapmadığım bir şeyden dolayı da demek yapması gerekiyormuş. Yapmadığım bir şeyden dolayı da ey Enes niçin bunu bu şekilde yapmadın tarzında bir uyarısı olmadı diye Hazreti Peygamber'in Enes özelinde aslında biz ümmeti Muhammed'e de vermiş olduğu güzel bir mesaj vardır diyoruz. Evet arkadaşlar, burada <clears throat> Buhari merkezde almış olduğumuz rivayetler burada bitiyor. Şimdi bir 13. bir de 14. haftamız kaldı. Oralarda da hani biz diyorduk ki hadis 1'den itibaren hadis 4'e kadar Buhari rivayetlerinin sonunda bir de Kütüb-i Sitte'nin, Kütüb-i Tis'anın diğer kitaplarından, unsurlarından örnekler vereceğiz diye. Şimdi önümüzde Tirmizi'nin Süneninden alınan rivayetler var. Bunları da önümüzdeki 2 hafta zarfında beraber okumayı devam edeceğiz. Şimdilik hepinize hayırlı günler, sağlıklı, sıhhatli, afiyet dolu günler dilerim.